Bugün mah-ı Muharrem'dir, muhibbi hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir, bugün ab-ı revan ağlar. Hüseyin'i Kerbela'yı elvan eden gündür. Bugün arş-ı muazzamda olan Ali divan ağlar. Bugün Ali Aba'nın gülşeninin gülleri soldu. Düşüp bir ateşi dilsuz, kamu ehli iman ağlar. Bugün gülzar-ı muhtar-ı hüdaya bir hazan esti. Zemine düştü vaveyla, felekte kehkeşan ağlar. Bugün humbar olur gözü elbet Haydar-ı Kerrar'ın. Görür Zehra'yı hunefşan, Resulü Alişan ağlar. Bugün evladı Haydar, hem dahi ahfadı peygamber, döküldü gül gibi yerler yüzüne, asuman ağlar. Gülistanı Muhammed'in gülü hamraların derdi, yedi kahr ile ol gaddar, bugün devri zaman ağlar. Risalet gül gülistanı, nübüvvet bağ bostanı, Hüseyin'i ol nuristanı gören pir civan ağlar. Güruhu hanedana lütfiya kurban olacağım, ila yevmil kıyame can ile ehli iman ağlar, ehli iman ağlar.